Merhabalar hepinize. Bugün üçüncü öğrenme alanı olan insanlar, yerler ve çevrelerin çözümlerini yapacağız. Konum bulma. Aşağıdaki şemaya ana yönleri ve ara yönleri yazınız. Evet. Ve ana yönleri yazıyorum önce. Doğu, batı, kuzey ve güney, değil mi? Ara yönleri yazalım. Doğu ile tam kuzeyin arasındaki kuzey doğu, güney ile doğunun arasındaki güney doğu, kuzey ile batı arasındaki kuzey batı ve güney ile batı arasında ise güney batı yönü var, değil mi? Evet, kırmızıyla yazdıklarımız ara yönler, siyahla yazdıklarımız ana yönler. Devam ediyorum. Aşağıdaki görseli inceleyiniz. Soruları görsele göre cevaplayınız. Mor arabaya göre okulun, marketin, postanenin, bankanın ve restoranın konumlarını yönleri dikkate alarak belirtiniz. Okul hangi yönde? Bakıyorum. Güneyde değil mi? Mor araba burada. Okul güney yazabiliriz. Sırada market var. Markete bakıyorum. Mor arabaya göre market batıyla güneyin arasında, yani güneybatı yönünde. Postaneye bakıyorum. Postane mor arabaya göre kuzeyde kalıyor. Bankaya bakıyorum. Banka mor arabaya göre doğuda kalıyor. Bir de restoran demiş. Restoran. Restoran burada. Kuzey ile batı arasında. Yani kuzey batı değil mi? Kuzey batı yönünde. Bera evinden çıkan birine yönleri kullanarak postaneyi nasıl tarif etmelidir açıklayınız. Bera'nın evi burada. Postane güneyinde ve birazcık da doğusunda, değil mi? O yüzden bizim evin bizim evin güneydoğu yönünde yönünde postane var diye tarif edebilir. Devam ediyorum. kırk altı ve kırk yedinci sayfalarda bazı doğal ve teknolojik yön bulma yöntemlerinin görselleri verilmiştir. Görsellerin yanlarındaki yazma alanlarına bu yöntemleri kısaca açıklayınız. Evet, ilk görselimiz bir pusula. Pusulada bulunan kırmızı uç daima kuzeyi gösterir. Devam ediyorum bir sonraki yönteme. Evet, burada kutup yıldızı var. Kutup yıldızı yalnızca geceleri kullanılabilen bir yöntem değil mi? Geceleri kullanılabilen bir yöntem, kullanılan yöntem. Nasıl çalışıyor? Kutup yıldızı, kutup yıldızı hangi yönü gösterir? Kuzeyi gösterir. Evet. Bir sonrakine bakıyorum. Ağaçların yosunlu tarafları. Evet. Bu ağaçların yosunlu olan tarafları, yosunlu olan tarafları kuzeyi gösterir. Devam ediyorum bir sonrakinden. Evet, teknolojik bir yön bulma cihazı navigasyon değil mi? Teknoloji ile beraber, teknoloji ile beraber G P S sayesinde de yönümüzü kolayca bulabiliriz değil mi? Devam ediyorum bir sonrakine. Burada bir karınca yuvası var. Evet. Karıncalar yuvalarının ağızlarını, yuvalarının ağızlarını güneye bakacak şekilde yaparlar. Şöyle de yazabilirsiniz. Toprağı kuzey yönüne biriktirirler. Toprağı da kuzey yönüne biriktiriyorlar. Devam ediyorum. Güneşle yön bulma. Bu güneşle yön bulmayı gündüz saatlerinde, yani güneşin doğma saatlerinde yapmamız gerekiyor. Güneş doğduğunda yüzümüzü güneşe dönersek önümüz doğu, arkamız batı, sağ kolumuz güney ve sol kolumuz kuzey olur. Devam ediyorum bir sonraki sayfadan. Aşağıda açıklamaların hangi yönlere ait olduğunu belirleyiniz. Açıklamaların numaralarını yön kutucuklarına yazınız. Güneşin doğduğu yön. Evet. Doğudur değil mi? Ağaçların ve taşların yosun tutan yüzü. Yosun kuzeyde diyor. Cami minaresinin kapısı. Cami minarelerinin kapıları güneye açılır. Karınca yuvalarının ağzı. Evet, karınca yuvalarının ağzı da güneye açılır. Öğle vakti tam tepedeyken çubuğun gölgesinin en kısa olduğu zaman ve çubuğun yönü. Evet, o zaman bu güneyi gösterir. Güneşin battığı yön. Güneşin battığı yön tabii ki de batı. Kutup yıldızının gösterdiği yön, kutup yıldızı gösterir. Sabah güneş doğduğunda yüzümüz güneşe dönük durulduğunda sol kolun gösterdiği yön. Yüzümüz güneşe dönükse burası doğu, sırtımız batı, sağ kolumuz güney, sol kolumuz ise kuzeyi gösterir. Yani buraya biz yazacağız.
Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birinci soru. Derste yukarıdaki başlıklarla ilgili bilgi veren Kadriye öğretmenin dersinin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Kutup yıldızı, pusula, navigasyon, karınca yuvası, çubuk yöntemi. Evet, bunlar yön bulma yöntemleri değil mi? İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin kuzeyinde yer alan illerden biridir? Ülkemizin kuzeyinde Karadeniz var. Hangi il Karadeniz bölgesinde dersek tabii ki de Samsun yer alır. Evet çocuklar, bu sayfaların çözümünü tamamladık. Bir sonraki çözümlerde görüşmek üzere.